Köprü kurma oyunu başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, canlar bu seriyi çok sevdi. Biz de çok sevdik ve bir önceki bölümde canlardan biri ne demiş biliyor musunuz?
Ne demiş?
Siz bunu üç yıldızla geçersiniz, niye bir yıldızla bıraktınız demiş. Biz tekrardan bakalım. Bakalım üç yıldızla geçebileceğiz mi?
Tamam hadi.
Şimdi ne var biliyor musun bu köprüde? Bir dakika. Aa, hedeflerimiz varmış. Yani ben bu hızlara ulaşmaya şimdi amaçlamıyorum aslında. Bu hedefleri amaçlamıyorum canlarda.
<laughs> Şu an biz en az, en az ücretle geçeceğimiz, en çok yıldızla geçeceğimiz bir oyun istiyoruz.
En azından şu köprüden geçmek istiyoruz. Kesinlikle. Şu an mesela üç yıldız oldu. Sence geçer mi? Bir deneyelim mi?
Tamam bir deneyelim.
Canlar geçecek. Biz bir öncekinde boşuna...
Geçecek. Evet geçmiş.
Aa.
Geçti. Çok güzel de geçti.
Neyse o canı da üzmemiş olduk.
<laughs>
Hızlı bir şekilde üç yıldızla da geçmiş olduk canlar. Çok güzel, çok güzel. Biz mükemmeliz.
Aynen geçtik.
Biz mükemmeliz.
Evet.
Seviye on ikiye geldik. İnanamıyorum.
Oo evet. Bunda neydi? Şeye bakamadım. Wow, bu ne?
Hayır. Biz burada nasıl bir yol izleyeceğiz?
Oh my goodness.
Canlar bence ne yapacağız biliyor musun? Bak burada böyle olmadı. Burada böyle olmadı.
İyi de oraya araba çıkamaz ki. Daha azdan daha azdan mı çıksak acaba?
Şöyle mi? Bence çıkar. Niye çıkamazsın? Bence çıkar canlar ya. Şöyle çıkacak. Şöyle düz yapacağız normal.
Olacak mı diyorsun böyle?
Bence olacak. Hatta ben buraya farklı fikirlerim var biliyor musun?
Bence olmayacak.
Buraya farklı fikirlerim var biliyor musun?
Uçuracak mısın?
Uçurmayı deneyeceğim. Canlar olursa uçurmayı deneyip çok az parayla geçireceğim. Ama bir dakika, bura olmaz ya.
Uçmaz ki, uçmaz ki.
Şöyle bir şey yapsam tutar mı sence?
Bence tutmayacak. O kareyi zaten tutmaz.
Bence de tutmaz canlar bura. Bura çok zor oldu biliyor musun? Burası imkansız. Biz burayı nasıl yapacağız?
Murat gelin damından atlayamadım.
Ben şurayı bir tamamlayayım canlar, bir deneyelim. Olmazsa burayı biraz genişlik yapmamız gerekebilir. Bak bura çok zor.
Atlayamayacağız bak.
<coughs>
Aa, gitti o, gitti.
Orayı yapmadım bilerek. Şuraya çıkacak mı diye bak. Vallahi çıktı. Vallahi çıktı. Vallahi çıktı.
Woohoo!
Şurada olursa biz efsaneyiz. Bir dakika, buraya ne koyacağım biliyor musun?
Bir efsaneydi, efsaneydi senle.
Hala üç yıldız.
Hadi bakalım. Uçacak mı? Çık dostum.
Biz bu oyunun kitabını yazmışız demektir. Eğer olursa biz bu oyunun kitabını yazmışız demektir. Uç, uç.
Woohoo! Ee, ay, uy. Hayır, son anda düştü.
<laughs> Burayı ne yapalım biliyor musun?
Bir tık daha uzatalım.
Burayı şöyle yapalım. Bak.
Hayır. Hayır.
Hayır. Dur hayır öyle değil.
Hayır.
Buraları bir kıralım bak canlar. Buraları bir kıralım.
Ne yapacağız?
Burayı şöyle yapalım. Bir tane böyle yapalım. Bir tane böyle yapalım. Olur mu?
Olur. Hadi olsun.
Bence olacak. Peki şöyle.
Olsun.
Aa, bu büyük bir sıkıntı yarattı bize.
Bir daha. Bir, bir tane daha.
Buralara da tahta koysak. Yani şu an üç yıldızda tutar mı bilmiyorum.
Tamam.
Şu an riskli bence. Ya şura çok güzel oldu biliyor musun?
Ay, bu, bulut geldi.
Çok az parayla.
Bulut gelince gidiyor biliyor musun?
Ciddi misin?
Evet. Oyunda bulut varsa atlıyor.
Hayır.
Geçiyor. Bak.
Nasıl?
<laughs>
Hayır. Ucundan düştü.
Burayı ben nasıl güçlendirebilirim?
Ya orayı ne, o nereye düşmüştü?
Hala üç yıldız. Böyle bir şey saçma oldu. Canlar saçma oldu. Ya şura çok güzel oldu.
Onun boyu yetmiyor.
Şura o kadar güzel ki burun boyu yeter.
Sen
Bu düşmesi aslında yetecek. Bak bak yetmiyor mu boyu?
hayır işte araba kenarda köşede kalıyor.
Hayır artık yetti. Düştü. O eğilmediği için canlar biz bu oyunun kitabını yazdık bence.
Woohoo!
Bir, birkaç haftaya da çıkarırız.
Evet.
Çok güzel gidiyoruz.
Aynen.
Mükemmel gidiyoruz.
<laughs> Aynen aynen.
Kendimize nazar değmeyelim lütfen. Şimdi üç bin harcayabiliriz. üç bin sekiz yüz iki yıldız.
İki, iki yıldız, beş bin bir yıldız.
Yani, yani üç bin bakalım. Hayır canlar, burada ne yapacağız?
Uhu.
E böyle getirdim getirdim ne yapacağım?
Şimdi uçacağız yine.
Uçuracağım mı yine?
Yine uçacak yani. Yine konu, konacağı yer yok.
Şura uçsa yeter değil mi?
Yeter mi sence?
Bilmiyorum canlar. Biz...
Yeter mi sence?
Hayır ya. Bu nasıl uçacak?
Şu aşağıya şey koysak. Ee, çelik.
Şöyle tutar mı çelikler?
Çelik. Öyle ama bir yere bir yere bağlanmadıkça nasıl tutsun ya?
Hayır tutmaz bence. Nasıl bir yere bağlamayacağım tabii ki. Bir de onu bir yere mi bağlayacağım?
Böyle havada tutar mı?
Bağlayacağım bir yer yok ki. Koymamışlar ki bağlayacak bir yer.
Havada kalacak yani.
Bağlayacak bir yer yok. Bak şuraya bağlayacak yer koymuşlar. Burada bağlayacak yer koymamışlar. Yani mecbur havada kalacak.
Şey, kayaya bağlanmıyor mu?
Bağlanmıyor tabii ki. O kendileri bağlayacak yer koymazsa bağlanmıyor kesinlikle canlar.
Aa.
Ya şu an bilmiyorum. Köprü çok saçma göründü yani. Şu köprü geçer mi?
Bilmiyorum. Hadi bir dene.
Ya bu köprünün geçme ihtimali. Bu köprü kendisi ayakta duramaz. Bak durmadı.
Durmayacak işte. O, onun, onların bir şey olması lazım. Bir şey.
Bence ne olması lazım biliyor musun? Buraya da böyle bir şey koymam lazım. Hayır ya, çok saçma bir şey oldu.
Ya ne fark eder? Ne fark edecek şimdi? Ne olacak şimdi? Ne, ne fark edecek? Bence ne yapacaksın biliyor musun?
Bence ne yapacağım biliyor musun? Ben de çözdüm.
<laughs> Birbirine bağlayacaksın.
Bunları birbirine bağlayacağım. Şu an üç yıldız mı? Vallahi üç yıldız canlar.
Hadi.
Olursa.
Hadi. Dur bir ay ağzıma vurdu dur.
Ağzına vurdum. Geç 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 geç.
Geçmedi.
Neresi yıkıldı? Neresi yıkıldı? Neresi yıkıldı?
Uç kısmı yıkıldı.
Şurası yıkıldı.
Evet.
Şu an artık orada yıkılmayacak. Şu an artık orada yıkılmayacak. Şu an artık orada yıkılmayacak.
Hadi bakalım. Hadi.
Geçti.
Hayır ya.
Hayır ya. Nereye yıkılıyor?
Bir, bir çubuk daha ön, öne mi koysak?
Şurada yıkılıyor. Ha, ikiye düştü. İkiye düştü. Bu da ikiye düşürmüş. Bir dakika. Tahta kurtarır mı? Hayır ya.
Yine gitti o bana.
Yine git yaptı. Olmadı. Ne yapmamız lazım?
Bir, bir çubuk daha yol mu atsak ya?
Sanki şura bir işe yaramıyor biliyor musun? Bence şuralar bir işe yaramıyor canlar.
Hadi bakalım. Bekliyorum.
Hayır. Çok kötü oldu.
Çöktürdü.
Hayır, onları sağlam tutacak bir şey de yapmam lazım. Şunun devamını getirsem peki canlar?
Ya. Ama tutmayacak yine.
Şu an hala üç yıldız. üç yıldız. üç yıldız. Şunu da koysam üç mü? ikiye düşüyor.
İkiye düşüyor.
Hayır.
Hayır.
Bunu koymasam ne olur?
Düşecek, araba düşecek.
Ya şu an sınırda gibi biliyor musun?
Patırdadı gitti. Hayır, bu böyle olmuyor.
Hayır, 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 hayır.
Başka bir yöntem geliştirmemiz lazım.
Başka bir yöntem geliştireceğiz. Canlar bir de tahtalarla deneyeceğim sadece. Olacak mı bilmiyorum yani. Çok saçma geldi bana ama.
Çelik tutmuyorken tahta tutar mı?
Çelik tutmuyorken bence de tahta tutar mı? Ama bu sefer üç yıldız alamıyoruz çelikle. Bak şöyle. Çok güzel. Mükemmel burası bence.
Bir de aşağıya aşağıya üçgen yaptır.
Şöyle. Değil mi?
Yani işte aşağı üçgen olsun. Üçgen olmadığı zaman tutmuyor.
Bence de üçgen olmadığı zaman kesinlikle tutmuyor canlar. Şu an çok güzel gidiyor aslında. Ya hayır ya. Burayı tutması lazımdı. Şöyle tutar mı?
Tamam şöyle. Şöyle tutuyor da.
Bence ama köprü kayacak böyle biliyor musun? Ya bu inanılmaz saçma oldu canlar.
Köprüden geçti gelin.
Ben bunun tutacağına inanmıyorum. Şu an hala fırsatımız varken şuraya bir tane daha tahta çıkarıyorum.
Ya ne yapıyorsun ya?
Bence de ne yapıyorum yani? Bu köprü tutmaz canlar.
Ya ne yapıyorsun ya? Hadi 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 hadi.
Tuttu mu? Şaka yapıyor. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Tahtalarla geçtik.
üç yıldızla tahtalarla geçtik yalnız köprü yıkıldı sonunda, farkında mısın?
Yıkılacak artık o Allah'ın emri.
Köprü yıkıldı canlar. on dördüncü seviyeye geldik. Her seviye daha da zorlaşıyor. Daha da zorlaşıyor.
Maalesef ki.
Burada da koyacak hiçbir şey yok. Burada da uçuracağız ama ben nasıl uçuracağım?
Burada hiç hiçbir şey yok.
Denize mi denk getireceğim? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Hayır ya. Denize kadar şey mi indireceğiz? Hayır ya.
Bir kere yolu canlar aynı yapacağız. Burada bir değişiklik yok bence. Uçurmayacağız. Çünkü aşağı nasıl bağlayacağız bilmiyorum. Üstten gider mi? Üstten gitmez ya.
Üstten nasıl gitsin ya?
Deneyeceğim canlar ama. Üstten deneyeceğim. Bu kadar mı en çok çıktığın yer? Ay olmuş bu. Pardon pardon pardon.
Yol ya.
Tahtayla yapmam lazım canlar.
Tahtanın en çok çıktığı yer bura olamaz. Aa, en üste çıkıyor işte bak.
Bence de bura olamaz. Şöyle mi?
Ha.
Aynen aynen aynen. Bu şekilde bağlaya bağlaya gideceğiz canlar.
Üçgen üçgen bağlayalım. Aşağı. Peki aşağısı?
Aşağısını bilmiyorum. Aşağısı. Ya bu üst taraf tutar mı? Hiç emin de değilim canlar.
Ya üst taraf böyle tutuyorken alt taraf niye böyle tutmuyor? Niye üst taraftan geçerken düşmüyorken aşağı taraftan düşerken?
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Buraya ne yapacağım biliyor musun? Buraya farklı fikirlerim var canlar. Bakın.
Nasıl bir fikir?
Bakın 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 ne yapacağım.
Bak <laughs> bakın hele bakın bakın size ne anlatacağım.
Bakın bakın ne yapacağım.
Ne yapıyorsun?
Aklıma bir şey geldi. Olursa mükemmel olur. Şu burayı tutmaz mı?
Hayır. Tutmaz. Tutar mı? Çok para harcadın ya.
Hayır bu çok saçma oldu.
Hadi tamam dene. Dene.
Hayır şurayı kurtaramadım.
Oho sen her yeri çeliğe bağlı o zaman.
üç yıldız. Şu an üç yıldız var. Saçma sapan bir sistem tutarsa efsane.
Tamam hadi. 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 Geçiyor mu?
Vallahi tuttu. Vallahi tuttu. Ya!
Ya hayır düştü. Al işte patladı.
Son anda, son anda. Şurayı farklı bir sistem yapmamız lazım canlar. Şurayı farklı bir sistem yapmamız lazım. Burayı nasıl bir şey yapacağız bilmiyorum.
Bak şimdi şey yap. Üste tutan üçgen çelik yap. Aşağıya çeliğin şeyi yap. Tahtalarını yap.
Şöyle bir şey diyorsun.
Böyle demiyorum ya. Oldu, bütün hepsini çelik yap. Üç tane dedim ya. Şöyle V şeklinde.
Vallahi bu oldu gibi biliyor musun?
Şu.
Bir dakika, kayacak mı?
Hayır ya.
Şunu geniş yap.
Kayacak. Kayacak. Aha geçti.
Canlar oraya bildiğiniz böyle basamak gibi bir şey yaptık ve üç yıldızla geç.
<laughs>
Ben dedim ya, ben bu oyunun kitabını yazdım dedim. Yazdık yani bu oyunun kitabını.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Canlarla birlikte yazdık yani.
<laughs>
Seviye on beşte de bakalım. Büyük ihtimalle geçemeyiz ama yani çünkü bu bölüm sonunda bırakırız diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
Bak ay, bir bakalım demiştim ama.
Hadi bakalım. Bence bir bakalım canlar. Çok mu dik oldu?
Çok yüksek.
Çok dik yaptım canlar. Şuraya şöyle.
Çok yüksek.
Aynen aynen aynen. Şöyle bak, kademe kademe çıkaracağız. Kademe kademe.
Böyle de olmaz ki.
Olur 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 olur.
Nasıl da gittin insafsız.
Aa, bağlayamıyorum.
E düşeceğiz mi? Bunun buradan fırlaması lazım dostum.
Bu buradan nasıl fırlayacak? Gerçek misin sen?
<laughs> Hayır olamaz asla. Ama neden? <laughs>
Fırlamaz mı buradan canlar? Ben bunu böyle bağlıyorum şimdilik ama bu tutmayacak ki.
Ya var ya böyle ama böyle köprü mü olur ya?
Bence de böyle köprü olmaz.
Kim kurdu bu köprüyü? Biz kuruyoruz galiba şu an.
Biz kuruyoruz şu an ama buradan çıkmayacak.
<laughs>
Bak tartmayacak. Aa, şurayı bağlamamış mıyım?
Hadi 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 hadi
Çıktı. Şaka yapıyorsun ama bu köprünün devamını nasıl yapacağım?
hadi. E şu altına bağla. Devam mı? Yok. Gidiyoruz mu böyle? Gidiyor mu bu böyle? Hayır. <laughs>
Vallahi fikrim yok canlar. Şu an saçmalıyorum.
Ben de fark etmedim değil. <laughs>
Yani böyle bir şey olamaz bence. Böyle bir köprü olamaz. Yok olmadı. Şurayı biraz indirmemiz lazım.
Köprüden geçti gelin.
Hayır canlar, bu olmayacak. Bir şey söyleyeyim mi? Bu olma ihtimali yok bunun.
<laughs> Olma ihtimalini sevdim.
Ben de bunun olma ihtimalini sevdim. Ama olmayacağını o kadar iyi biliyorum ki.
<laughs> Ya ne yapıyor? Ama sen de şeyini çıkarttın artık. Ne yapıyorsun?
Canlar deniyorum. Canlar şansımı deniyorum.
<laughs> Şu an sen şansını zorluyorsun.
Şu an şansımı zorluyorum ve deniyorum.
<laughs> Var şu araya da bir tane at.
Ve üç yıldız. Nereye? Şuraya mı?
Ha?
Şu an üç yıldız.
Hadi bakalım. O, daha gelmeden <laughs> köprüye kaldı.
Ve burayı çok güzel yaptık. Canlar bir sonraki bölümde biz burayı yapmaya çalışacağız. Siz mükemmel sayıda beğeni atıp bildirimleri açarsanız kaçırmazsınız.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.